Arkadaşlar merhaba. Yeni bir analiz videosuna daha hoş geldiniz. Bugün piyasayı hep birlikte değerlendireceğiz. Piyasa değerimiz 4.24 trilyon dolar. Korku ve hırs endeksimiz 59 civarlarında geziyor. Altcoin sezonunda 100 üzerinden 63'lük bir puanımız var. RSI'da 52 civarında, gayet güzel. Evet, bugün her zamanki olduğu gibi Bitcoin'den işimize başlayalım. Hemen grafiğini açıyorum. Bugün Bitcoin yükselişle başladı biliyorsunuz. Daha önceki analizlerimde de bundan bahsetmiştim size. Şimdi şu durumda bizim takip edeceğimiz noktalar nelerdir? Onları göstereyim size. Bakın burada bir destek noktamız var. Yine burada bir destek noktamız var. Ve tam da burada üçüncü bir destek noktamız var. Şu an günlük üzerinden bakıyoruz, takip ediyoruz. Bu bölge riskli bir bölgedir. Yani şu şekilde göstereyim. Şu bölgenin sağlam bir kırılımla geçilmesini bekleyebiliriz. Aksi halde bu şekilde göstereyim hemen size. Buradan aşağı yönlü bir geri çekilme beklenir. Burada bir destek noktamız var. Buradan tekrardan kanal içerisine girmesi muhtemel. Şu an için Bitcoin'de bu çizmiş olduğum dikdörtgen var içerisini beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada sağlam hacimli bir kırılım gelirse yukarı yönlü fiyat gidecektir. Tahminlerim bu yönde. Şimdi bir başka coin'e geçelim. Evet, Tron'a bakalım. TRX yılların coin'i. Yılların eskitemediği coin. Bunda durum neymiş? Önce böyle bir günlükten bakıyoruz. Yukarı yönlü bir hareketi var Tron'un. Tron bir türlü istediği yere gelemedi. Yine de incelememizi biz yapalım. Evet. Şu an bir daralan üçgen içerisinde akümüle olabildiğini görüyoruz. Bu akümüle sonucunda bu şekilde daralıp yukarı yönlü bir hareket beklenir. Yukarı yönlü hacimli kırılım gelirse şayet yönün 0.43 civarlarına gelmesi beklenebilir arkadaşlar. Hemen hızlıca diğer coinlere geçelim.
Çok sorulan coinlerde Hedera coin'i sormuştunuz. Hemen buna da hızlıca bakalım. Evet, şu an günlükte hızlıca bir inceleyelim. Grafiği şu an gayet güzel duruyor. Şöyle göstereyim size de. Arkadaşlar, en güzel grafik çizimi basit grafik çizimidir. Kafanızı bulandırmaya gerek yok. Yine burada da aynı şekilde üst tarafta bir direncimiz var. Onu da bu şekilde göstereyim size. Burası, burası. Burayı çizemedim. Burası. Burada da üçgen içinde bu şekilde daralacaktır. Hacimli bir kırılım yukarı yönlü gelirse ilk hedefimiz 28. İkinci hedefimiz de 0,38 civarı. Şayet aşağı yönlü bir kırılım gelirse burada kar almanızı eğer kar ettiyseniz veya zararınızı durdurmanızı tavsiye ederim. Çünkü ilk geleceği nokta burası. Bunu bu şekilde kırmızı göstereyim. İkinci nokta da burası. Tahminlerimiz bu yönde. Şimdi ana sayfamıza gidip tekrardan coin analizlerimize devam edelim. Bir Pepe analizi yapalım. Hemen buradan günlüğü alıyorum. Hızlıca grafiğimi küçültüyorum. Evet. Çizimlerimizi yapalım. Bu şekilde alttan bir çizgimizi çizdik. Üstten bu şekilde çizdik. Grafiğimize, çizimlerimize uyuyor mu? Uyuyor. Evet. Muhtemel senaryo. Burada sağlam bir hacimli kırılım gelirse fiyatımız ilk burası. Tam çizemedim. Şöyle çizeyim. Burası. Daha sonra da yine buradan bir hacimli kırılım gelirse bir sonraki hedefi 26 civarları gözüküyor arkadaşlar. Şuradan hemen göstereyim. Evet. Şu an daralan üçgene uyumlu şekilde hareket etmiş. Hacimli üçgen kırılımımız gelirse burada kaç sıfır var göremedim ama 4, 4 0,26 civarlarına gitmesi muhtemel. Aşağı yönlü bir kırılımda da tabii ki dikkat ediyoruz. Buraya çok önemli. Buraya dikkat ediyoruz. Aman dikkat.
Tekrardan incelemeye bakıyoruz. Ne var ne var ne var. Render'ı geçenlerde incelemiştik. Bonk sorulan coinlerden birisidir. Hemen grafiğimize giriyoruz. Hızlıca küçültüyoruz. Evet. Tamamen bütün fiyatı göreceğimiz şekilde size göstereyim. 3 saatliği aldım. Destek direnç noktalarını çizdim. Daha sonra buradan şekilde bir çizgi daha çiziyorum. Yine alt noktadan buraya. Bakalım burada bir destek var mı? Sağlam bir destek göremedim çünkü burada bir desteğimiz var fakat aşağı yönlü kırılabilir. Hatta şu an kırılmış olabilir. Buraya dikkat. Buradan aşağısı ilk hedefimiz aşağı yönlü 11.95, daha sonra 177. Lakin burada bir hacimli kırılım gelirse ilk hedef 27.74, ikinci hedef burasıdır. Arkadaşlar, bu incelememizi de tamamladık. Buradan hemen ana sayfaya dönüyorum. Evet, Solana gözüme çarptı. Solana ekosistem biliyorsunuz çok geniş bir ekosistem. Çok sağlam bir coin'dir. Altyapısı var. Ben bunu da inceleyelim. Çizgilerimiz. Yukarıdan çizgimiz. Şimdilik böyle. Tabi burası çok net olmayabilir. Yani daha tam oturmamış. Muhtemel yani bir üçgen içerisinde gidebilir. Buradan hacimli kırılım ekleriz. Şu anda çünkü sınıra gelmiş buraya. Buradan da onay aldıktan sonra onayımız bu şekilde yukarı doğru ivmelenme olabilir. Tekrardan bakalım. Bakalım bakalım gözümüze çarpan. Siz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar inceleme videosu için. Ben şu an gözüme çarpanlara bakıyorum. Evet. Floki %22 yapmış son 7 günde. Hemen açıyoruz grafiğimizi. Evet. Bakalım şu an yukarı yönlü bir hareket görüyorum. Yukarı yönlü bir hareketimiz var. Evet.
Hemen bir trend çizgisi bu şekilde. Burada sağlam bir direncimiz var. Hemen göstereceğim. Da şöyle göstereyim. Burada sağlam bir direnç noktamız var. Burası. Burası. Eğer buranın yukarı yönlü bir kırılım gelirse şayet buradan hacimli kırılım gelirse yukarı yönlü veya buradan kıramaz da tekrardan üçgen içerisine girerse bu şekilde burada aşağı veya yukarı yönlü hacimli kırılım bekleyeceğiz. Aşağı yönlü kırılımlarda zararımızı durduracağız. Yukarı yönlü kırılımlarda ise ilk hedef, öyle diyeyim, ilk hedef burası, ikinci hedef burası, üçüncü hedefimiz de 36-58 civarları. Geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Gözüme çarpan IOTA'ya da bakalım. Aynı şekilde yılların eskitemediği bir coin. Yani Ethereum'la yarışması gerekirken maalesef hak ettiği değeri göremeyen coin arkadaşlarımızdan bir tanesi. Burada tepecikler yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Hemen çizimle size göstereyim. Bakın. Burada, burada, burada. Sanırım bir daralma da var. Evet, burada bir daralma var. Her ne kadar tam üçgene uymasa da bir daralma söz konusu, özellikle saatlik olarak gösterdiğimiz zaman, evet, saatlik olarak baktığımızda daha net görebiliyoruz. Yine burada tam göremediğim için tekrardan 3 saatliği alıyorum. Siz de çok daha net görürsünüz bu sayede. Hemen bakıyoruz. Olası senaryolarımızı diyoruz. Burada bir destek noktası var. Evet. Daha sonra fiyatın burada böyle dalgalandığını farz edelim. Aşağı yönlü kırılımlarda zararımızı durduruyoruz. Yukarı yönlü kırılımlarda işleme girebiliriz. Gayet hacimli olursa ki dediğim gibi IOTA maalesef hak ettiği değeri göremiyor. Yatırımcılar vardır. Yatırım yapacak olanlar vardır. Buraya dikkat etsinler.
Geçelim. Geçelim, geçelim. AVAX. AVAX'a bakalım. AVAX'ta sevilen, takip edilen coinlerden. Hemen günlüğümüzü alıyoruz. Daha sonra geri çekip hemen şuradan destek ve direnç noktalarımızı çiziyoruz. Sağlam bir direnç noktası. Aynı şekilde burası sağlam bir destek noktası. Ben fiyatın yukarı yönlü bir ivmelenmeyle gittiğini şu an görebiliyorum. Bu şekilde. Bir üçgen var mı? Arkadaşlar üçgenlere bakıyorum çünkü üçgenler en sağlamdır. Bu üçgeni sadece biz değil dünyadaki bütün traderlar çizdiğinden dolayı şimdi bu şekilde adam çiziyor. Diyor ki burada kırılım gelir, ben burada alayım. Yani bunun etkisi çok piyasada. Yani biz çizdik diye orayı kırdı diye yükselmiyor. Aslında bunu herkes çizdiği için burada adam sağlamda bir alım gelirse ki ben alım yapıyorum, sen alım yapıyorsun, bir başkaları alım yapıyor dünyada. Fiyat yükseliyor. Bu sayede de gidiyor. Sen de bu işin bir parçası oluyorsun. Mantık budur. Burada da bir satış gelirse balinalardan aşağı yönlü burada zararımızı durdurabiliriz. Burayı kaçırırsak eğer, kırmızıyla göstereyim. Burayı kaçırırsak şu arada zarar durdurabiliriz. En kötü ihtimal burada zararımızı durdurmalıyız. Daha sonra buradan bir geri dönüş olursa hacimli tekrardan işleme girebiliriz. Yukarı yönlü hareket beklenebilir. AVAX'ı da geçiyorum. Evet, ADA sevdiğim coinlerdendir. ADA'yı severiz. Hemen inceleyelim. Evet. Bakalım, hacimsiz sanırım, yani grafikten çok bir şey göremiyorum şu an ADA'yla ilgili ama yine de bakalım. Evet, üst taraf uymuş, alt taraf biraz düzensiz. Yukarı yönlü bir hareket var. Burada aşağı yönlü bir kırılma görüyorum. Bu aşağı yönlü kırılmanın olası sonuçları bakın hacimli kırılmış demek istediğim buydu. Daha sonra buradan tekrar dönüş almış gibi gözüküyor. Tabii BTC'nin durumu da değerlendirilebilir. Kanal içerisinde kırılım gelene kadar kırılım burada da gelebilir yukarı yönlü, burada da aşağı yönlü bir kırılım gelebilir. Fakat olası senaryo daralarak buralarda bir yerde yukarı veya aşağı yönlü kırılım gelebilir. Eğer yukarı yönlü bir kırılım gelirse de Hedef fiyatımız 1.23 civarları olur. Tekrardan ana sayfamıza döndüm. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İnceleme videosunu her gün çekiyorum. Yorumlara yazdığınız coinlerin de inceleme videosunu sizin için yükleyeceğim. Şimdi evet, Gala. Bir zamanların efsane coin'i, hele ki yapay zeka yeni çıktığında burada bir haber mi gördüm? Pardon. Bir zamanlar Yield Gala diye bir coin almıştım da. Şu anda piyasada yok. Nerede bilmiyorum. Bir an o mu girdi acaba dedim. Şimdi destek noktamız burada bir ilk tepe, daha sonra bir ikinci tepe var. Şu an Gala akümüle konumunda gibi duruyor. Bunu da çizelim. Tekrardan bir bakalım akümüle durumu gibi. Evet. İnişli çıkışlı bir akümüle durumu. Çok hacimsiz. Bu şekilde takip edin. Kırılım geldiği yerde hacimli yukarı veya hacimli aşağı durumunda zarar durdurun veya burada giriş yapabilirsiniz. Hedeflerimiz neresi? 0,06 ve 0,08. Buralardan geri dönüş olma ihtimaline karşı kar alabilirsiniz. Yukarı yönlü kırılımda da bekleyip burada kar alabilirsiniz. Evet, bugünkü inceleme şimdilik bu kadar. İstediğiniz coinleri yoruma yazarsanız inceleme videosu çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.